Değerli Ordulu hemşerilerim, bugün İYİ Parti İl Başkanlığı ve İYİ Parti İlçe Başkanlarımız olarak ordumuzun can damarı fındıkla ilgili açıklanmış olan fiyata tepkimizi gündeme getirmek için toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Geçmiş tarihte de yaptığımız konuşmalarda T M O'nun fındıktan ne kadar uzak olduğunu belirtmiştik. Bugün de şunu gördük. Gerçekten ordunun iktidar vekillerinin, iktidar yetkililerinin de fındıktan ne kadar uzak kaldıklarını, fındığa ne kadar uzak olduklarını tekrardan gördük ve görmekten üzüntü duyduk. Fındığın piyasada yüz doksan iki yüz T L olduğu günlerde T M O'nun fiyat açıklaması ve bu fiyatın yüz doksan beş lira gibi bir fiyat olarak piyasa fiyatından daha düşük olması kabullenebilir bir durum değildir. İktidar vekillerinin fındıkta fiyat açıklanmayacak denmesine rağmen ertesi gün T M O'nun fiyat açıklaması da çok manidardır. Fiyat açıklandıktan sonra gerek AK Partililerin çıkıp fındık fiyatıyla ilgili teşekkürler paylaşması bu ordudan ne kadar uzak olduklarını bize göstermektedir. T M O fındık ne zaman yükselişe geçtiyse o zaman satışa çıktı. Biz o zaman dedik ki fındığa yapılan bir ihanet var. Bu fiyat fındığın yükselişini durdurmak için açıklanmış bir fiyat olarak görüyoruz. Kabullenebilir bir fiyat değildir. Rekoltenin bu kadar konuşulduğu, fındığın bu kadar don felaketinde hem sıcak havadan kaynaklı hem de kokarcadan kaynaklı sorunları bu kadar konuşulduğu dönemde, fındık fiyatının çok ciddi anlamda yükseleceği konuşulduğu bir dönemde T M O'nun çıkıp yüz doksan beş lira gibi bir fındık fiyatı açıklaması fındık fiyatının yükselişini engellemek olarak görüyorum. Ben ordunun vekillerini göreve çağırıyorum. Bu yanlıştan dönülmesi için gerekli mercilerle görüşmelerini talep ediyorum. Fındık bu sene fiyat olarak iki yüz elli bandının altında olmamalıdır. Maliyetler zaten yaklaşık yüz seksen beş yüz doksan T L'dir. Öncelikle görev başındaki kişileri gerçekten görev yapmaya davet ediyorum. Yalakalık yaparak ordunun can damarı olan fındığı yarı yolda bırakmamalarını istiyorum. Teşekkür ediyorum.